Yarından itibaren annemle yengem arasında hiçbir tartışma olmamalı.
Bunu nasıl yapabilirim?
Tıpkı ikisinin arasını nasıl açtıysan öyle Raşi abla.
Bu eve geldiğimden beri hep sizi dinledim, size uydum. Ne dediyseniz yaptım ama artık benden bu kadar.
Ne oldu Raşi?
Baksana anne, Gopi gereksiz yere bana ukalalık yapıp duruyor.
Bir dakika Raşi. Ukalalık yapan biri varsa o benim gelinim Gopi değil. Her zaman sensin.
Dinlemeden karar vermek, bu şekilde Raşi'yi nasıl suçlayabilirsin?
Neden bu işi durduk yere bu kadar büyütüyorsun?
Hayır Kokila. Büyütmüyorum. Basit bir şeyi abartmak sadece sana has bir özelliktir.
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal yedi'de.